Merhaba arkadaşlar, Oyun Zamanı kanalımıza hoş geldiniz. Çok güzel bir hesabı güçlendirmeye başlıyoruz arkadaşlar. Çok şanslı bir hesabı aslında güçlendirmeye başlayacağız. Efootball paraları pek kalmadı. 50 eFootball parası var. Bugünkü halini, şu anki halini sizlerle paylaşmak istiyorum. Önümüzdeki haftada bir hafta 10 gün sonra da finalini gerçekleştiririz. Ben bu hesapta daha önce de açılımlar gerçekleştirdim. Bugün bu sabah da açılım yaptım arkadaşlar. Tarihi de hatta göstereyim. Şu an 7 Temmuz Pazartesi günündeyiz. 13.27. Sabahleyin açılım yaptığımızda çok güzel bir oyuncu geldi. Şöyle paketler bölümüne geçtiğimizde şu paketten 900 futbol parasına tek atmıştık. O videomuzu izleyen arkadaşlar hatırlar ki Maldini'yi çıkarmıştık arkadaşlar. Ben bu hesabımızda daha önce de yanlış hatırlamıyorsam ikinci 900'de bir epik çıkarmıştım ki o da Giroud'ydu. Giroud 1800'e geldi diye hatırlıyorum. Sanki ikinci 900'e gelmişti. Yaklaşık bir ay önce olabilir. Daha sonra hiçbir epik açılım gerçekleştirmedik. Bedavalarla açıyordum. Sonra Maldini paketinden de birazcık böyle futbol paramız vardı. 1200 falan. 900'e tek attık. Devamında 100-100 diğer paketten denedik. Bir şey gelmedi. Paraları da bitirdik arkadaşlar. Ama şimdi paketteki hesaptaki oyunculara şöyle bakacak olursak adaylı sözleşmeleri kadroya almış olsa da biz şimdi Maldini'yi kadroya çekelim. Messi, Mbappe, Saka, Ribery, Kubo da yüksek seviyeli. Palmer'ın bu kartı da 100 seviyeydi doğru. Ödegaard, Saliba, Ruben Dias isimler gerçekten çok güzel. Böyle minimum 99'luk isimler. Kenarda Saka, Harry Kane de var. Hediye edilen Foden, göbek futbolcusu Vitinha. Burada Cavani var. Haftalar önce de kaleci Showtime hediyesinde Diego Costa'yı aldık. Yüksek seviyeli kaleci. Bazı isimleri de ben fullledim arkadaşlar. Şu anki antrenörlerine de bakalım. Şu isim üstünden bakacak olursak bayağı da bir antrenörümüz var. Ama kadromuza katacağımız yine epey bir futbolcu olacak. 44 tane ücretsiz açma hakkımız bulunuyor. Bir ücretsiz açılımları gerçekleştirelim. Reklamlardan daha sonra hediyelerimizi alabiliriz. Şuradan da işe yarayan bir şey gelir mi acaba? Güzel isimler var. Sadece bedava açalım. Player of the Week önemli ama orada yüksek seviyeli isimler yer alıyor. Olmadı. Bu hesap ücretsiz de şey çıkarmıştı. O McTominay'li paketten renkli kart futbolcu, yanlış hatırlamıyorsam Locatelli'ydi. Juventus takımından. O bedavaya gelmişti ücretsiz açılıma. Devam ettiğimizde Player of the Week'te Vinicius Junior var. Neves, James yüksek seviyeli isimler yer alıyor. Savinho da var. İlk dörtlü isim işimize yarar. Thiago Silva da yüksek seviyeli güçlendiricisi çalışıyor. Yani güçlendiricisi çalıştığında yüksek seviyeli olduğu için kurtarır. Şu manşetteki isimlerden keşke biri gelse. Vinicius ya da Joao Neves. 101 seviyeli. 99'du galiba arkadaşlar da şimdi her hafta çalışmaz güçlendiricisi filan. Yani çok yüksek seviyeli bir isim gelmedi. Devam ettiğimizde nostalji paketi artık bitmesine daha az bir zaman kaldı. Buradan da bir tane açalım. Çok zor bir şey ama konumu verir mi?
Hadi be Konami. Oldu işte bu arkadaşlar. Bedavaya ücretsiz epik geliyor. Nostalji epik de çıkarıyor. Hesap ne kadar şanslımış. Maldini'yi de 900'e çıkarmıştı. Giroud'u da geçmişte çıkarmıştı. Şimdi de Baggio geldi. Bedavaya nostalji kartlı epik. Mükemmel bir açılım oldu arkadaşlar. Süper bir açılım. Hesabın şansı var ama. Az eFootball parasını epik çıkarıyor. Zaten McTominay'li pakette de renkli kart çıkardı. Güzel başlamıştı güne. Sonra Maldini'ye tek atmıştık. Buradan da ücretsiz epik futbolcu. Harika bir açılım oldu. Belki Big Time tarafından da güzel açılımlar gerçekleştirir. Haftayı finalde de buradan açılım yaparız arkadaşlar. Adaylı sözleşmelerimize baktığımızda mesela Griezmann'ı mı alsak? Yani buradan Griezmann'ı alabiliriz. Yeni adaylı sözleşme paketleri de gelecek. Bir de maç biletinin kilidini açmamız lazım. Oradan da adaylı sözleşmeler kazanacağız. Griezmann'ı alalım. Yanlış hatırlamıyorsam 99'du galiba seviyesi. Kadromuzda bulunsun. Drogba'dan 33 tane açma hakkımız var. Buradan 6 tane. Bunu en sona bırakalım. Final bölümünde genelde bu David Beckham'ın taraftan açılım yapıyorduk. Kadromuzdaki belki epik sayısını arttırabiliriz arkadaşlar. 33 tane açılıma Drogba'yı çıkarabilir miyiz? Neredeyse yani bir senedir biriktiriyoruz arkadaşlar. eFootball 2025 başladığından beri çoğu zaman ben bu hesaba girdim. Drogba açılımlarını penaltıları atmaya çalıştım. 33 hafta neredeyse bayağı da biriktirdik. Umarız Drogba'yı Konami verir. 33 tane açılıma bir tane. Bir tane Drogba'yı keşke verse. Kadromuzdaki epik sayısını arttırır. Bir de kolektif gücümüzü arttırır. Hesap da tek atarak renkli karta başladı. Bu hesap sanki Drogba'yı çıkarır arkadaşlar. Açılımlarda bir şansı var. Bugün ayrı bir şanslı. Hani Konami Drogba'yı sanki bu hesaba verir gibi. İkinci renkli kartımız da geldi. Isak ama henüz Drogba gelmedi. Geride kaç tane açma hakkımız var? Ona da bakalım. 26 tane. Çok fazla açma hakkımız var. Fakat Konami bazen Drogba'yı vermediği de oluyor. Biz böyle 20'den fazla açılımlar yaptık bazı hesaplarımızda. 0 Drogba. Hiç çıkaramayanlar var. Bir hesabımız 2 tane çıkarmıştı ama galiba bir hesabımız olabilir. İki defa Drogba'yı hatırlayamadım. Epi'ye dönmedi arkadaşlar. Renkli kart verdi. Bir an içerisinde yeşil gördüm. Dedim belki sarıya döner Konami üst tarafta ama üçüncü renkli kartımız. Renkli kartları fazla verdi ama epik vermedi ne yazık ki. Yine renkli kart. Çok fazla renkli kart verdi Konami. Normalde bu kadar vermiyordu. Ama asıl istediğimiz Drogba'yı vermedi. Son 9 açılım. Hesabın epik şansını tükettik galiba. Çok güzel ama açılımlar oldu. Maldini ve Roberto Baggio ilk 11'de banko oynayacak iki tane isim. Giroud orta kafa golcü arkadaşlar işine yarayabilir. Ya da ikinci yarıda belki oyuna sokabiliriz. Hem süper yedeği var. Hem bazen gerideyken falan insan uzun atıyor. Sağlı sollu ortalarla bindiriyor böyle. O durumlarda işimize yarayabilir.
Çıkardığı epikler de kullanılacak epikler aslında. Yine renkli kart verdi. Fake attı Konami. Çok sade geliyordu. Ben standart kart bekliyordum ama renkli kart geldi. Son 4 açılım. Bu kadar şanslı bir hesap Drogba'yı çıkaramadı. İlginç oldu. Yani Konami vermedi Drogba'yı. Yine son açmaklarımız belki çıkarabilir. İhtimali bayağı bir düştü ama. Renkli kart ya 4 ya da 5 kere geldi. Normalde bu kadar fazla renkli kart vermiyordu Konami. Ama asıl istediğimiz Drogba gelmedi. Ben bu hesap çıkarır diye düşünüyordum. Yani öyle de hissediyordum. Bu kadar güzel açılımlar yapıyor. Bedavalara renkli kart, epik falan çıkarıyor. Ama Drogba'yı neredeyse sonunda çıkaracaktı arkadaşlar ama olmadı. Aa, çıkardı. Sonunda çıkardı. Bu nasıl bir hesap arkadaşlar? Tam umutlarım tükendi. Çıkaramadı. Bir an böyle çıkarır gibi oldu, sonra döndü. Sonra epi'ye döndü. Yine de çıkardı arkadaşlar. Pes etmiyor, bırakmıyor. Öyle inatçı bir hesap ve bir bakıma da çok şanslı bir hesap. Bedavaya bir Drogba'sı daha oldu. Daha başlangıç günü itibariyle zorlasak şuradan da çıkaracak galiba. Ben burada reklamları pek izlemiyordum. İhtimali çok düşük. Konami çok zor veriyor orada. Ama diğer mesela 10 eFootball paralık reklamları olabildiğince izliyorum arkadaşlar. Onar onar toplarız. 50-100 yaparız. Etkinliklerimiz var. Maç biletinin kilidini açarız. Orta tarafın en azından 200'ün kilidini açabilirim arkadaşlar. Perşembeden önce belki orta tarafın kilidini açıp antrenörleri toplayabilirim. Oyun planı dediğimizde kadroya çok güzel isimler kattık. Roberto Baggio. Şimdilik şöyle bir alsam. Sonra Drogba. Hücumda Epic ve Showtime'larımız fazla. Kenarda da Di Maria da var bu arada. Tecrübeli isim. Seviyesi yüksek değil ama nostalji anlamında kadroda kalabilir. Kenara da çıkarmayayım. Şöyle ileriye Drogba'yı alalım. Şimdilik şöyle bir atalım. Hücum hattımız bayağı bir Epic Showtime'lara doğru döndü. Messi'miz falan da vardı. Aa, Cavani de var kenarda mesela. Haftaya da arkadaşlar savunmaya mesela bedava epiklerden çıkarabilirsek. Bir de Big Time açılımlar olacak. Bu hesap çok şanslı. Belki 20 taneyi tamamlayabilir miyim? Hesaplamam lazım arkadaşlar. Oyuna her gün giriş yaptık mı onu hatırlamıyorum ama olabildiğince bu Big Time'larda da açma sayısını arttıracağım. İnşallah buradan da 1-2 tane Big Time çıkarırız. Yani keşke kadroyu Showtime, Epic, efsane şeklinde tamamen donatabilsek. Hesap şanslı. Böyle devam ederse belki yine önümüzdeki hafta final bölümünde güzel açılımlar yapar. Bir de en sondan da açılımlar yapacağız. Burada da Tony Adams var, Kante var. Savunma anlamında kullanabileceğimiz isimler. Onlar da işimize yarar. Hesabımız bu şekilde arkadaşlar. Haftaya final yayınlamadan önce yine gönderiler kısmından paylaşabilirim. Veyahut da ben şimdi çekiliş yapamıyorum arkadaşlar. Yasak olduğu için genelde ekranda kelime gösteriyordum. O kelime yazan arkadaşımıza veriyorduk. O konuda da farklı önerilerde bulunan arkadaşlarımız var. Belki önümüzdeki hafta onunla alakalı bir değişiklik yapabiliriz. Onu final bölümünde sizlerle paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Bir hafta sonra bu hesabı Olabildiğince daha güçlü bir hale getirip son noktayı koyarız. Hesabımızla alakalı sizler de yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Maldini'yi 900'e çıkardı. Roberto Baggio'yu bedavaya çıkardı. Bugün Drogba'yı da bedavaya çıkardı. 3 tane efsane ismi sadece bugün kadrosuna kattı. Giroud'u daha önce çıkarmıştık. Bedava Showtime'larımız, efsanelerimiz, kenardaki isimler, renkli kartlarımız, etkinliklerde kullanacağımız düşük seviyeli isimler. Bir kadro finalde de daha da güçlendiririz. Sizler de hesabımızla alakalı yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Sizlere oyunlar diliyorum arkadaşlar. Darısı sizlere. İnşallah sizlerde de güzel açılımlar olur. Ana hesabınız, yedek hesabınızda varsa şayet. Darısı sizlere. Sizlere oyunlar diliyorum. Hoşçakalın.